Eko Grup Medya bünyesinde on yedi yıl gibi uzun soluklu bir ekonomi ve iş dünyası programı hazırlayan Sektörün Yıldızları, Türkiye-Azerbaycan Strateji ve Ekonomi Kulübü tarafından düzenlenen beşinci Türkiye-Azerbaycan Kardeşlik Ödülleri töreninde yılın en iyi reytingli televizyon programı ödülüne layık görüldü. Bu anlamlı ödülü şirketin imtiyaz sahibi ve program müdürü olan Nil Çınar teslim aldı. Şimdi siyaset, spor, magazin ve sanat dünyasından birçok ünlü ismin katıldığı ödül gecesine gidiyoruz.
Efendim merhabalar. beşinci Türkiye Azerbaycan Kardeşlik Ödül Töreni'ndeyiz. Niçin buradayız? Sektörün Yıldızları programı en iyi reyting dalında ödül alacak galiba.
Ee, evet Bülent Bey. Ee, burada aslında bu gecede e, birçok şeyin mutluluğunu aynı anda yaşıyoruz. Ee, bu ay itibariyle programımız on yedinci yılına giriyor. Ve şu anda televizyon tarihinin en uzun soluklu T V programı, haber programı, e, yayını devam eden haber programı. E, bizim haricimizde de onları da tebrik etmek lazım. Yanılmıyorsam on beşinci yıla giren Arka Sokaklar dizisi var. Şu anda bildiğim kadarıyla on yılı geçmiş başka T V programı yayını devam etmiyor. Ee, bunun mutluluğunu yaşıyoruz.
Ve hemen Nil Hanım'a geçelim. İşin perde arkasında bir ordu gibi çalışıyorsunuz efendim. Siz neler diyeceksiniz?
Teşekkürler. Ne diyeyim, biz de çok mutluyuz. on yedi yıldır gururla sunduğumuz Sektörün Yıldızları programında, e, yer almaktan, burada olmaktan, böyle ödüller almaktan, e, yapmış olduğumuz çalışmaların başarıya ulaşmasından gayet mutluyuz. E, ben de Altar Bey gibi, e, tüm ekibime, e, çok teşekkür ediyorum. Bizler gerçekten özveriyle gece gündüz bayram tatil demeden sürekli çalışıyoruz. İnşallah da Allah izin verdiği sürece de Sektörün Yıldızları programının yıldızlarını parlatmaya devam edeceğiz.
En iyi reytingli T V programı ödülüne, sektörün yıldızlarına gidiyor bu ödül. Alkışlarla sahneye davet edelim ödüllerini almak üzere.
Size iyi akşamlar. Ee, on yedi yıldır devam eden Sektörün Yıldızları programı olarak biz de bu gecede olmaktan onur ve mutluluk duyuyoruz. Teşekkürler.
Aldı, neler hissettiniz? Özellikle Azerbaycan'da.
Çok anlamlı bir ödül tabii. Özellikle e, benim Azerbaycan'a verdiğim önemi herkes bilir. Biraz evvel de sözünü ettiğim üzere ikinci memleketim diye tabir edilirim, edilir. Ee, orada e, gittiğimde de zaten bu e, her gittiğimizdeki bu söylediğim ilgiyle karşılaşmak beni çok onurlandırır. O yüzden de e, bu Ee, ödül benim için hakikaten çok anlamlı. Söylediğimiz bir, şey, bir sürü şeyin de altını çizmekle ilgili de anlamlı. Ee, beni düşündükleri için teşekkür ederim.
Efendim, muhteşem bir ödül gecesinin sonuna geldik. Nasıl geçti hemen sıcak?
Valla nasıl geçti? Muhteşem geçti sizin dediğiniz gibi. Çünkü öyle bir uzun bir maratondu ki bunun arka planında yani dört aylık bir zaman dilimi var. Bunun içerisinde Azerbaycan, Bakü seyahatlerimiz var. Bunun içerisinde yavru vatan Kıbrıs var ve birçok kez buralara gittik geldik. Hem siyaset, hem e, sanat, hem gazeteci, hem basın, toplumun bütün insanlarına ulaşmak için elimizden geleni yaptık. E, yeter ki bu milli ruhu, bu tek millet, iki devlet anlayışını nasıl daha fazla ileriye götürebiliriz diye dört aylık sonunda böyle güzel bir şey ortaya çıkarmaya çalıştık.
Vallahi çok güzel, çok güzel bir duygu. Ee, anlamlı bir organizasyonun başarıyla taçlandırdığımız için ve e, altından kalktığımız için gayet mutluyuz, gururluyuz. İki devlet, bir millet şuuru altında gerçekleştirdiğimiz organizasyonda güzel katılımcılarımız geldi, sağ olsun iyi davetlilerimiz geldi. Ee, hem birlik beraberliğimizi duyurduk, buna inanıyorum. İnsanlar gayet huzurlu, mutlu ayrılıyorlar.
Bu ödül gecesinin aslında amacı çok önemli. Burada iki tane kardeşlik elçisiyle beraberiz. Atakan Aşur ve Koray Bozat Beyefendi. Burada devletler arasında bir köprü oluşturuyorlar. Beş yıl önce başlayan proje şu an üçüncü devletimizle eklenerek yavru vatanımızla birlikte üç devlet tek millet oldu. Ve önümüzdeki yıllarda göreceksiniz arkadaki barkovizyondaki o hilal ve yıldızın birleştiği Türk bayrakları sayısı gitgide artarak çoğalacak ve Türk'ün bir olduğu zaman kimsenin o bileği bükemeyeceğini, gördüğünüz şu ay yıldızı tutan bilekleri bükemeyeceğini herkes görecek.
Sektörün bütün yıldızları, Sektörün Yıldızları programında.
Sektörün Yıldızları, Sektörün Yıldızları programında.
Sektörün bütün yıldızları, Sektörün Yıldızları programında.